Arkadaşlar, Miray Yayınları AYT Kimya Denemeleri 14'ün soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda eksi 2 yüklü iyonunda 18 elektron bulunan X atomu için yargılarından hangileri doğrudur? X atomu eksi 2 yüklü ve 18 elektronu var. Dolayısıyla bu atomun temel halde proton sayısı 16'dır bu atomun. Temel haldeki elektron dağılımını yazacak olursam 1s kare, 2s kare, 2p üzeri 6, 3s kare, 3s kare, 3p üzeri 4 şeklinde yazarız. Hangileri doğrudur? 7 tane tam dolu. 1, 2, 3 tane de burada tam dolu var. 5, 6, 7 tane tam dolu, 2 tane yarı dolu orbitali vardır ifadesi doğrudur. Değerlik elektron sayısı 8'dir ifadesi yanlıştır. P ile bittiğinden dolayı P bloğunda bulunur. P bloğunda bulunan elementlerin en son S ve P üzerindeki elektron sayıları değerlik elektron sayısını verir. Küresel simetri özelliği gösterir ifadesi yanlıştır. Küresel simetri özelliği en son yazılan orbitalin tam dolu veya yarı dolu olma halidir. Yani S1, S2 orbitalleri küresel simetri özelliği gösterir. P3, P6 orbitalleri, D5, D10 orbitalleri, F7 ve F14 orbitalleri küresel simetri özelliği gösterir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. İkinci sorumuzda atom numaraları ardışık sayılar olan ikinci periyottaki 5 elementin birinci iyonlaşma enerjileri atom numarası ilişkisi verilmiş grafiği. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlik ifadesi olduğu için şu X, Y, Z, T, M elementlerinin gruplarına bir bakalım arkadaşlar. X elementi 1A grubundaysa 1A, Y 2A, X elementi 1A, Y elementi 2A, Z elementi 3A. Evet, 2A'nın 3A'dan iyonlaşma enerjisi daha büyük oldu. T elementi 4A, M elementi de 5A grubunda yer alabilir. Şu anda doğru yazdık. Eğer X elementimiz 4A grubunda olursa Y elementimiz 5A grubunda, 6A grubunda, 7A grubunda ve 8A grubunda olur. Yine bu olasılık da doğru yazıldı. Başka bir olasılık yok arkadaşlar. Örneğin X elementi 2A olsa Y'den iyonlaşma enerjisinin daha büyük olması lazım. 3A olsa 4A olur ama 4A'nın 5A'dan iyonlaşma enerjisi daha büyük değil, olmaz. 4A olacak dedik zaten. 5A olsa 6A iyonlaşma enerjisi 5A'nın 6A'dan daha büyüktür. X elementi 7A olsa Y elementi 8A olur ama aynı periyotta olacak, Z elementi bir alt gruba iner. Dolayısıyla iki tane olasılığımız var. İki olasılığı da yazmış olduk.
Y ve M atomlarının elektron dizilimleri küresel simetrik yük dağılımına sahiptir. Y'ye baktık. Evet, 2A grubu ve 5A grubu. 2A grubu elementleri NS kare ile, 5A grubu elementleri NP3 ile sonlanır. M elementine baktım. 5A grubu NP3 ile sonlanacak. 8A grubu ise NP6 ile helyum hariç sonlanacak. Dolayısıyla gördüğünüz gibi küresel simetri özelliği gösteriyor. Her ikisi de bu ifade kesinlikle doğrudur. T'ye baktık. Halojen olabiliyor veya 4A grubunda olabiliyor. Yanlıştır. Y'nin atom numarası 4 ise, Y'nin atom numarası 4 yani 2A grubu elementi. Y'nin atom numarası 4 ise ikinci periyot 2A grubu elementidir. O zaman şuradaki olasılığı dikkate alacağız. M 5A grubunda yer alır. M 5A grubunda yer alır ifadesi de kesinlikle doğrudur. Altıncı sorumuzda İdeal X gazının bulunduğu yukarıdaki sistemde M musluğu sabit sıcaklıkta açıldığında toplam gaz basıncı 72 cm civa olarak ölçülüyor. Buna göre musluk açılmadan önce birinci kaptaki X gazının basıncı kaç santimetre civadır? Evet, formülümüz P son V son P1 V1 artı P2 V2 şeklinde gerçekleşen bir formül. Son durumdaki basıncımız 72 santimetre civa. Son durumdaki hacmimiz 2 litre 3 litre 3V eşittir. P1, P1'i arıyoruz zaten. V1 2V artı P2 90 santimetre civa hacim V. Buradan V'ler birbirlerini şöylece götürdü arkadaşlar. 72 çarpı 3 216. 2P artı 90. 90'ı buraya attık. 126 eşittir 2P. P eşittir 63 sonucuna ulaştık. Dördüncü sorumuzdan doymamış şekerli su çözeltisine aynı sıcaklıkta bir miktar daha şeker ilave ediyoruz. Doymamış çözeltiye bir miktar daha şeker ilave edersek ilave ettiğimiz şeker çözünür ve çözeltinin derişimi artar. Kütlece yüzdesi artar, derişimi artar. Çözeltinin derişiminin artması demek kaynaması, donma noktasının düşmesi demektir. Buna göre daha azdır ilk duruma göre. İlk duruma göre azalsın diyor. Buhar basıncı. Kaynama noktası artar, buhar basıncı azalır. Bu ifade doğrudur. İletkenlik değişmez çünkü şekerli su elektrik akımını iletmez. Yine şeker ilave ediyoruz. Ortamda iyon yok. İstediği kadar molekül olsun. Elektrik akımı iletkenliği değişmeyecektir. Donmaya başlama sıcaklığı ise azalır. Çünkü çözelti doygun hale gelecek veya derişimi artacak. Derişim artınca kaynama noktası artıyor. Donma noktası azalıyordu. Daha azdır dediği için doğru cevabımız 1 ve 3 A şıkkı olur.
Beşinci sorumuzda yukarıdaki verilen ve tek basamakta gerçekleştiği bilinen tepkimelerden hangilerinde hız bağıntısı litre bölü mol çarpı saniye? Litre bölü mol çarpı saniye. Burada neydi arkadaşlar? Derece eksi 1'li. Derece eksi 1 ile hız bağıntısının şeyi yazılabiliyordu. Birimi yazılabiliyordu. Dolayısıyla derece eksi 1 1'e eşitmiş. Derece eksi 1 1'e eşit olduğuna göre tepkimenin derecesi 2'dir arkadaşlar. Tek basamakta gerçekleşen bir reaksiyon olduğu için tepkimenin derecesini hız ifadesini etki eden maddelerin üstel ifadesi belirler. 2'dir, doğrudur. Her ikisi gaz olduğu için bunlar hıza etki eder. Katsayıları 1 1 daha 2'dir, doğrudur. Her ikisi de gaz olduğu için hıza etki ederler ama bu reaksiyonun derecesi 3 bölü 2'dir. Derecesi 2 olmaz, yanlıştır. Doğru cevabımız 1 ve 2 A şıkkı olur. Altıncı sorumuzda tepkime T anında dengedeyken sisteme yapılan bir etki sonucunda maddenin mol sayılarının zamanla değişimi grafikteki gibi olmaktadır. Buna göre hangisi uygulanmış olabilir? Reaksiyonumuz egzotermik bir reaksiyon. Ürünler tarafında bulunmakta ısı. Aynı sıcaklıkta kap hacmini küçültme, molarite eşittir N bölü V dediğimiz zaman hacmi küçültürsek bütün maddelerin molaritesi artar. Dolayısıyla başlangıç itibariyle maddelerin hepsinin molaritesinin artması gerekiyordu. Molarite arttıktan sonra sistem molariteyi azaltmak için mol sayısını azaltma yönünü tercih edecek. Dolayısıyla az mole doğru ilerleyecek. Y ve Z'nin derişimleri azalırken, Y ve Z'nin derişimleri bir miktar azalırken X'in derişimi de artmaya devam edecekti. Şu şekilde bir grafik elde edecektik arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış oldu. İkinci öncüle baktık. Sıcaklığı artırma. Egzotermik olduğu için sıcaklığı artırırsak reaksiyon ürün tarafına doğru ilerler. Ürün tarafına doğru ilerlediğinden dolayı da X'in derişimi artar, Y'nin derişimi artar, Z'nin derişimi azalır. Mol sayısı pardon. X'in mol sayısı azalır, Y'nin mol sayısı azalır, Z'nin mol sayısı, X'in mol sayısı artar, Y'nin mol sayısı artar, Z'nin mol sayısı azalır. Şimdi oldu. En sonunda doğru cümleyi kurabildim. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu ifade doğrudur. Aynı sıcaklıkta sisteme Z gazı ilave etmek. Z gazı ilave edersek arkadaşlar sisteme Z gazının önce molü bir artacak mol sayısı. Daha sonra da mol sayısı azalmaya başlayacak Z gazının. Z gazı nerede? Ürün tarafında. Dolayısıyla tepkime bu tarafa doğru ilerleyecek. Onun için X ile Y'nin mol sayıları artacak. Ama şuradaki önce artmayı göstermediği için grafik. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız 2, B şıkkı olur.
7. soruda yukarıdaki denklemi verilen tepkimelerden hangisi redoks tepkimesidir? İndirgenme, yükseltgenme. Azotun değerliği 0. Burada azot artı 5. Dolayısıyla arkadaşlar azot 2 tane sıfırdan azot 2 tane artı 5'e gittiğinden dolayı elektron verir. 10 tane elektron verdi. Oksijenin yükseltgenme basamağı 0. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi 2. Eksi 2. Oksijen 2 tane sıfırdan oksijen 5 tane eksi 2'ye gitti. Bunu 2 ile bunu 5 ile çarptık. 10 tane elektron aldı. Elektron alışverişiyle gerçekleştiği için bir redoks reaksiyonudur. Hidrojenin yükseltgenme basamağı artı 1, karbon eksi 4. Hemen diğer tarafa geçtim. Hidrojen artı 1, klor eksi 1 olduğuna göre karbon burada artı 2, pardon eksi 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Eksi 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Karbon eksi 4'ten karbon eksi 2'ye giderken elektron alır. Diğer tarafta ise klor sıfırdan, klor burada 0 yükseltgenme basamağına sahiptir. Burada eksi 1 veya diğer tarafta klor eksi 1'e gitti. Bu da elektron, şurada yanlış yazdım. Bu da elektron alır. Bunun elektronu ürün tarafında olacaktı. Dolayısıyla elektron alışverişiyle gerçekleştiği için bu reaksiyonda bir redoks reaksiyonudur. Gümüşün yükseltgenme basamağı artı 1. Gümüş brom eksi 1, gümüş artı 1. Gümüşte bir değişiklik yok. Brom eksi 1, sodyum 1A artı 1. Bromda bir değişiklik yok. Sodyum 1A zaten değişmez, artı 1. Oksijen eksi 2, oksijen eksi 2 değişmedi. Toplam 0 eşit olacak azot artı 5. Toplam 0 eşit olacak azot artı 5. Elektron alışverişi yok 3 numaralı reaksiyonda. Onun için bir redoks reaksiyonu değildir. 8. sorumuz 25 santigrat derecede asitlik sabiti 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 olan monoprotik bir asitin 0,5 molarlık sulu çözeltisinin aynı sıcaklıktaki pOH değeri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Monoprotik bir asit, yani yapısında bir tane hidrojen iyonu var. HA temsili. Monoprotik bir asitin sabiti de verildiğine göre zayıf asit hidrojen artı 1 A eksi 1 şeklinde iyonlaştı. 0,5 molarlık elimizde çözeltisi var. X kadar iyonlaşırsa X kadar X kadar oluşur. Denge sabiti 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 eşittir. Hidrojenin derişimi A'nın derişimi bölü HA'nın derişimi. Şuradaki x değerini ihmal ediyoruz. Buradan da x kare eşittir 10 üzeri eksi 10, x eşittir 10 üzeri eksi 5 çıkar. X dediğimiz değer hidrojen artı 1 iyonunun derişimiydi. O zaman arkadaşlar pH değeri eksi logaritma hidrojen artı 1 iyonu derişiminden pH değeri 5 çıkar. pH değeri 5 çıktığına göre pOH değeri 9'dur. Evet, doğru cevabımız D şıkkıdır.
9. Soruda şekildeki elektrokimyasal hücrenin pil tepkimesi şeklindedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Pil tepkimesine baktık arkadaşlar. Nikel elektron vermiş. O zaman nikel aktif. Elektron verdi, dış devrede aktı. Nikelin olduğu taraf anot tarafı, platin elektrodun olduğu taraf katot tarafı. Nikel çözülmeye başladı. Nikel artı 2 iyonları oluştu. Anyonlar anoda geldi. Katyonlar da katoda gitti. Yük denkliğini sağlamak için. Ortamda bulunan hidrojen artı 1 iyonları da buradan hidrojen gazı halinde açığa çıktı. Nikel aktif olduğu için elektron verdi. Nikel artı 2'ye dönüştü. 2 elektron verdi. Çözelti ortamında bulunan hidrojen artı 1 iyonları hidrojen gazına dönüştüler. 2 elektron alarak. İkisini taraf tarafa topladığımızda net pil tepkimesini buluruz. 2 tane hidrojen artı 1 artı nikel eşittir hidrojen gazı artı nikel artı 2 şeklinde. Bunun standart pil gerilimi nikelin yükseltgenme pil gerilimine eşit olacaktır. Bu ifadelerden sonra artık şıkkımızı inceleyebiliriz şıkları. Nikel metali indirgen, nikel elektron verdi, yükseltgenmiş, indirgen özelliği gösterir. Hidrojen iyonu yükseltgen, hidrojen artı 1 iyonu indirgenmiş, yükseltgen özelliği gösterir. A şıkkı doğrudur. Aynı sıcaklıkta hidrojen gazının basıncı arttırıldığında, hidrojenin basıncını arttırdık biz burada. Pil potansiyeli artar. Hidrojenin basıncı artınca denge girenler tarafına doğru ilerler. Girenler tarafına doğru ilerleyen bu etkiler pil potansiyelini azaltır. Yanlıştır. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. İkinci kaptaki elektrot standart hidrojen elektrot olarak adlandırılır. Evet, hidroklorik asit ve platin elektrottan oluşan bu düzeneye standart hidrojen elektrotu denir arkadaşlar. Şipli denir. Bu ifade doğrudur. İkinci kaba aynı sıcaklıkta sodyum hidroksit katısı eklenirse, ikinci kaba sodyum hidroksit katısı ilave etmek ne demektir? Hidrojen artı bir iyonların sodyum hidroksit reaksiyona girerek azalması demektir. Azalınca sistem hidrojen artı bir iyonu üretmek için girenlere doğru ilerler. Pil potansiyeli bu etkiden azalarak nasibini alır. İfade doğrudur. İkinci kaptaki çözeltinin pH değeri zamanla artar. Hidrojen artı bir iyonlarının derişimi azalıyor. Hidrojen artı bir iyonlarının derişiminin azalması demek pH değerinin artması demektir. 10. soruda derinin elindeki balonlarda bazı bileşiklerin formülleri yer almaktadır. Buna göre hangi renk balonda formülü yanlış olan bileşik organik değildir? Formülü yazılmış olan bileşik organik değildir. Mavi.
Bikarbonat, pardon, karbonik asit organik değildir. Şeker organiktir. CCl4 organiktir. Bak yapısında klor bulunmasına rağmen organik bir bileşiktir. Metil alkol organik bir bileşiktir. Benzen organik bir bileşiktir. Ne yapacağınızı bilmiyorum. Yazıp ezberleyeceksiniz herhalde arkadaşlar. Çünkü bu yıl sizlere organik kimya anlatılmadı. Belki organik kimya anlatılsaydı biraz daha bunların organik olduğunu rahatlıkla anlayabilirdiniz. Onun için yani bu organik bileşikler, anorganik bileşikler, özellikle karşımıza çıkan, sıkça çıkanları kitaplarda mevcut. Oralardan bir ezber yapmanızı da tavsiye ederiz. Denemeye yakında birkaç kere okuyarak da sınava girebilirsiniz. Zira bu yıl bunlarla alakalı bir soru beklentisi daha yüksek. 11. sorumuzda iki basamakta gerçekleşen bir tepkimenin mekanizmasını oluşturan basamaklar sırasıyla yukarıda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar basamakta gerçekleşen reaksiyonlarda, birden fazla basamakta gerçekleşen reaksiyonlarda hız ifadesi yavaş adıma göre yazılıyordu. O zaman bu reaksiyonun hızı BrO-1 iyonunun karesi şeklindedir. Dolayısıyla reaksiyonun derecesi hıza etki eden maddenin üstel ifadesiydi. Bu reaksiyonun derecesi 2'dir. Bakalım o zaman tepkimin hız bağıntısı şeklindedir ifadesi doğrudur. Kaba aynı sıcaklıkta saf su eklenirse tepkime hızı azalır. Saf su ilave etmek ne yapıyordu? Molarite eşittir N bölü V'den hacmi artırıyor. Hacim artınca derişim azalıyor. Derişimin azalması demek reaksiyon hızının azalması demektir. İkinci öncül de doğrudur. BrO2-1 iyonu katalizördür. Katalizör yavaş adıma uygulanır. Reaktif tarafında olması lazım. Yavaş adıma uygulanması lazım. Katalizör değildir. BrO2-1 iyonu bir ara üründür. Bir reaksiyonda oluşup diğerinde kullanılan maddeye ara ürün denir. Bu öncül yanlıştır. 12. sorumuzda çelik kapta 0.3 mol X, 0.4 mol Y ile başlayan tepkime 0 derece dengeye ulaştığında 0.3 mol Z bulunuyor ve toplam basınç 1.4 atm oluyor. Buna göre deneyin yapıldığı sıcaklıkta yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? O zaman hesap yapacağız zaten. Hesapta çıkan sonuçlar da kesinlikle doğru olur. Bakalım. 3Z. Başlangıç. Başlangıçta 0,3 mol X'ten var, 0,4 mol Y'den var, Z'den hiç yok. Harcanan ve denge anı değerleri. 0,3 mol Z var denge anında. O zaman oluşan miktar 0,3 moldür. Katsayılardan hareketle 0,2 mol harcanır. Dengede 0,2 mol vardır. 0,1 mol harcanır. Katsayılardan hareket ediyoruz. Dengede 0,2 mol vardır. Tepkime kabının hacmi toplam basınç çarpı hacim n toplam çarpı RT'den kabın hacmini hesaplayalım. 1.4 çarpı V n toplam ne kadar?
0.7 mol. Şunların hepsini topladım. Denge anındaki toplam mol sayısı, çünkü bunlar mol. 0.7. 22.4 bölü 273 çarpı 0 santigrat derece 73 Kelvin. Buradan kabın hacmi arkadaşlar 11.2 litre olarak çıktı. Birinci öncül kesinlikle doğrudur. Şimdi arkadaşlar bakın 3 mol, 2, 1 daha 3 mol. Katsayıları aynı. Katsayılar aynı olduğu için hacimle mol şurada ne yapacağız? Hepsini 11.2'ye bölerek derişimlerini bulacağız. Fakat şurada 11.2'nin kübü, şurada da 11.2'nin karesi ve 11.2'nin birinci kuvvetinden 11.2'nin kübü gelecek. Bunlar birbirini götürecek. Onun için direkt mollerden biz KC'yi hesaplayabiliriz. İkinci öncülde KC hesaplayın diyor ya. Ama ben hepsini yazayım size. KC eşittir 0.3'ün kübü bölü 11.2'nin kübü bölü Y'nin derişimini yazıyorum şimdi. 0.2'nin karesi bölü 11.2'nin karesi çarpı X'in derişimi 0.2'nin birinci kuvveti bölü 11.2'nin birinci kuvveti. Şurası küp yaptı. Şunlar birbirini götürdü. Dolayısıyla geriye 3'ün kübü ile 2'nin kübü kaldı. Yani 27 bölü 8'dir. KC değeri doğrudur. Evet, KC eşittir KP çarpı RT üzeri delta N'di. Delta N zaten şurada da dediğim gibi ürünlerin katsayıları eksi girenlerin katsayıları yani 0. Herhangi bir sayının 0. kuvveti 1 yapar. RT yer almaması gerekiyordu. Üçüncü öncül yanlıştır. 13. sorumuzda atom numarası 6 olan ve periyodik tablonun 4A grubunda bulunan karbon elementi. Dolayısıyla karbonun 4 tane değerlik elektron olduğu için Lewis yapısını çizdiğimizde bağ elektronu sayısı 4 çıkıyordu arkadaşlar. Karbon 4 bağ yapma kapasitesine sahiptir. 1, 2, 3, 4 bağ yaptı. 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 Buradaki bağların hepsini karbon atomu yapar. Dörtlü bağ hariç hepsini yapar arkadaşlar. Yani şöyle karbonla karbon arasındaki şu dörtlü bağ maalesef yok. Dörtlü bağ yok. En fazla üçlü bağlar var. Onun için bunların hepsini yapar. Doğrudur. Cevapların hepsi E şıkkı doğrudur. Evet arkadaşlar, yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.